Evet, bir kez daha merhabalar. 20 Ocak Cumartesi bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Tüm hızıyla Ocak ayının sonuna doğru da devam ediyoruz, değil mi? Günler bayağı hızlı geçmiş yine. Tabii liglerimizde hafta içi kupa mesaileri, hafta sonu ligler derken o devre aralarından sonra birçok ligin yine önemli ölçüde ivme alarak devam ediyor diyebiliriz açıkçası. Yine güzel maçlar olabilecek, potansiyel gol çıkabilecek maçları seçmeye çalıştım ama tabii bu maçları seçerken de mutlaka oran risklerini göz önünde bulunduruyoruz. Özellikle bunu baştan demek istiyorum hemen şöyle. Çünkü biliyorsunuz 1.15, 1.20 artık gol ihtimali olan maçları 2.5 üstlere falan açılan oranlar bunlar. Biz de en azından elle tutulabilir oranlarla gol risklerini değerlendirmek istiyoruz ve hani güzel oranlar olduğunu söyleyebilirim açıkçası. İdealleriyle, alternatifleriyle bu şekilde maçlar bulduk. En son sizlerle pazar videosunu geride bırakmıştık. Orada da yine güzel oranlarımız gelmişti. 1.92'ler Roma galibiyetlerini pardon neydi onlar, Juventus falan vardı. Bayağı bir şeyler arkadaşlar ya, hatırladım, güzel oranlar bulmuşuz. Fenerbahçe maçının gollerini beklemiştik. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Fenerbahçe maçının aynen bir maçta artık 3 gol çıkacak. Son maçta çıkar, kaçan penaltı, kaçan boş pozisyonlar derken olmadı mı da olmaz. O ayrı konu. Buna mutlaka değineceğiz. Mesela benim de gruplar üzerine güvendiğim en çok maçlardan bir tanesi Fenerbahçe maçıydı ki misli seviyesinde alınabilecek direkt olarak belirtmiştim örneğin. Ama bunun dışında tabii ki yine şöyle ekrana da yansıtayım, güzel maçlar bulduk. Şunu da belirtelim. Her maça atlamadan, her maça girmeden, çünkü biliyorsunuz artık endüstriyel futbolun bu oynadığı etkilerini net bir şekilde görüyoruz. Özellikle böyle ülke bazında oynanan maçlarda, hazırlık maçları olsun, kupa maçları olsun, hani belli belirsiz ne olacağına çok çıkarım yapmadığımız maçlarda da yine işte video çekelim, tahmin yapalım diye ben yapmıyorum. Bunu hep söylüyorum. Bir kez daha üstüne basa basa vurgulayacağım. Şuna değineceğim. Mesela o 5 günlük süre içerisinde son 5 günde hafta içinde yurt dışı kupon olarak 2.40 ve 2 oranlı 2 kupon yaptım. Bunlar 6 maçtan oluştu toplam ve ikisi de tam isabet geldi mi? Geldi. Az olsun, öz olsun, yeter ki bizim olsun. Totalinde de yani şu hatırladığım bir şey maçı vardı. Fenerbahçe maçının gollerinin dışında o 2-0'dan 2-2 olan Adana Demir maçı mesela. Onun da tarafı gelmiş olsaydı maç sonu 1'e 24'te 24 yurt dışı istatistiği gelmiş olacaktı. Yani maç bazında gidersek yurt dışı kuponlarımızda bireysel anlamda 24-22 ile gidiyoruz. Ama tabii dediğim gibi bu istatistiklerimiz tüm maçlarda gelsin. Tek hep videolarda gelsin vesaire. Bunlar ayrı konu yani. Bunlar temennimiz de bu. Ama illaki işte Fenerbahçe maçı gibi olsun. Çok gol beklenti olup çıkmayan ya da bazen şanslı oluruz. Biz alt deriz mesela örneğin 3 duran 20 tane pozisyon olur. Gol çıkmaz. Kazanmış oluruz. Bazen üst deriz. 3 duran toptan gol gelir, kazanırız. Bunlar aynı konu. Biz analiz, yorum ve tahmin kısmıyla en mantıklısı, en ideali, en oluruyla gitmeye devam edeceğiz. Şimdi geçelim artık maçlarımıza. Bochum Stuttgart maçını bir değerlendirelim arkadaşlar. Burada Şöyle söyleyelim. Gol ihtimali olabilecek maçları seçtim dedim. Nedenini de belirtelim. Geçen hafta mesela bakın Mönchengladbach Stuttgart maçıydı değil mi bu? Sizden yorumlamıştım. Mönchengladbach en az 2 gol de atabilir. Stuttgart için kolay olmaz. Bu oranlarla Stuttgart değerlendirmez. Gol ihtimalleri ön plandadır diye. Çünkü Stuttgart kadrosunun genel yapısının işte 200 milyon euro bandında kurulan bir kadrosu var. Bunun işte bir Leipzig'in Dortmund'un önünde sezonu bitirmesini açıkçası ben çok fazla beklemiyorum zaten. Ama ekstra performanslar sergiler. Burada zaman zaman düşmeler yaşanacaktır diye öngörüyorum. O yüzden burada bir yine taraf açısından da tabii Bochum'a gidemeyiz diye düşünüyorum. Ama bir sürprizler falan gelir mi? Gelebilir, neden olmasın. Fakat ben dediğim gibi burada gol ihtimalleri üzerine gideceğim. Bu maçta 1.50 oran da vermiş 2.5 üstte. O yüzden risk atılabilir olarak görüyorum ve tavsiyem gol ihtimalleri üzerine duracak. Bir kez daha vurgulayayım arkadaşlar. Bir kez daha üstüne basa basa vurgulayacağım bunu. Bakın artık iddaa risk primi potansiyel gol çıkabilecek maçlara 1.20 falan açıyor golleri. O yüzden hani hem biraz risk arttıracağız hem biraz da potansiyel oran adına mantıklıyı seçeceğiz. Mesela o maçlardan bir tanesidir. 1.50 oranıyla güzeldir 2.5 üst tercih. En azından risk atılabilir duruyor. Bundan dolayı seçtik. Ve geçelim ikinci maçımıza. Genk Cercle Bruges. Şimdi ya Genk'e bakarsam bu ligin en iddialı kadrolarından biri, en azından Belçika ligine göre potansiyel burada işte şampiyonluk gruplarına yer alabilecek vesaire ama sezon başında çok ekstra puanlar kaybettiler. O iç saha ivmesinden çok uzakta kaldılar. Mesela 10 maçta 4 galibiyetleri var, 5 beraberlikleri var. Normal bir sezonda Genk'in genel itibariyle çok domine bir iç saha performansı olduğunu bilirdik. Ama en azından o Anderlecht maçını çıkarırsanız ligde de işte Antwerp'i 3-0 geçmeleri, Kortrijk kendi sahasında 4-0 geçmeleri, hani son dönem performanslarının daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ama Belçika ligleri geniş alanda oynadığı için defanslarla boşluklar arasında, defanslarla hücum oyuncuları arasında geniş boşluklar olduğu için de yani açıkçası taraflardan ben genel itibariyle uzak duruyorum ki karşımızda bu sezonun bence flash sayılabilecek, yani işte potansiyel küme düşmemeyi de oynayabiliriz Cercle Bruges. Ama flash skorları da imza attılar. Beklentilerden daha iyi gittiklerini, en azından gol ihtimalleri açısından değerlendirilebilecek bir takım olduğunu gördük. Attığı ve yediği bakıma. Ya bakmayın 25 golle geldi kaldığına Cercle gerçekten hani genel anlamda istatistik verileri incelediğinizde kolay gol pozisyonuna da girebilen bir ekip olarak duruyor şu an, istatistik analizleri bize bunu gösteriyor. Yani burada Genk'e gol atarlar, kazanırlar, puan alırlar diyemem ama gol atma ihtimalleri vardır diye düşünüyorum. O yüzden de bu maçın da 2.5 üst riskleri mantıklı geldi. Ya da Genk kendi başına 3 atabilir vesaire. Ha, maç 1-2 golde de kalır ama pozisyon anlamında zengin maçı olacağını şimdiden söyleyebilirim. Hani izlemesi keyifli de olabilir. O yüzden bu maçın 2.5 üst riski de 1.40 olan da orandan değerlendirilebilir diyorum. Şöyle saat saat gittiğimizde bu maçta tercih edebileceğimiz maçlardan biri olarak duruyor. Şimdi Süper Lig'den Pendik Beşiktaş. Bu arada arkadaşlar şu beyinleri bir yükseltelim. Beyinlere önem verelim. Yani hani diyorum ya, Sakin, temkinli gitmeye çalışıyoruz. Öyle bir oyun ki bastığımız para keşke boncuk bassak da her gün her saat yayın yapsak. Yani hani kimseye burada hep söylerim, hırs yapıldığı zaman, üzerine çok fazla gidildiği zaman sizlerin hayat kalitesini de bozabilecek bir oyun içerisindeyiz. Ben bir iddaa analizcisi, iddaa yorumcusu ne derseniz bunun olduğum kadar bir taraftan da bu oyunun mantıklı oynanması tarafında olduğumda hep defalarca belirtiyorum. Bak gruplar üzerinde de abone kaybetmişiz. Grubu hiç önemli değil. 5 günde es geçerim. Yeri gelir bir günde çok da oldu. 5 kupon yaptım da oldu. 5'ini de kazandı oldu ama 5 gün boyunca hele ki şu dönemde işte transfer sezonundayız. Ayrılanlar var, geri dönenler var. Afrika Uluslar Kupası'na oyuncu veren takımlar var. Birçok değişkenlikler var. 5 günde 2 kupon yapmışım. Yeter. Yeter kazansın. Yani çok oynamanın hani kaybettiğin anda bile mantıklı olmayacağı bir sistemin içerisindeyiz. O yüzden dikkatliye vurguluyorum. Hani beyinlerde hani bu yayınları yapmadığımız sürece kanal içi reyting kaybına dönüşebiliyor. Hani o seviyeyi de artık sizlerden bir destek bekliyoruz diyelim. Şimdi Pendik Beşiktaş maçını şöyle yorumlayacağız. İşte bir teknik direktör değişikliği olan skorlara bakıyorsun. Hemen skor anlamında inceleyelim. 4-0 Rize geçildi. 3-0 Karagümrük, kupada 4-0 Eyüp'ü geçtiler. Mutlaka bir artı bir şeyler kattığını söyleyeceğiz. Yani çok kaliteli de bir teknik direktörleri var. Fernando Santos'un işte Portekiz'de şampiyonluklar yaşamış falan değil mi? Yani hani CV'si bayağı bir önemli teknik direktör ama hani sadece Beşiktaş'ın şu an kadrosuna bakarak da net taraflara hala giremem diye düşünüyorum açıkçası, değil mi? Hani müthiş bir Semih Kılıçsoy performans var. İşte yeni bir yıldızımız daha doğdu diyeceğiz. Ama işte Rashica nasıl performans sergiler? İşte bakıyorsun işte rotasyonda kullanılabilecek çok genç oyuncular var. Hala bir işte kadroda sürekli gördüğümüz Necip mesela, değil mi? Yani yarın da büyük ihtimalle yine ilk 11'de olacak. Kimler gelip kimler geçiyor ama Necip geçmiyor bir türlü. Yani hani bu kadro evet Pendik'i yenebilir de ama dediğim gibi benim açımdan risk anlamında hala Beşiktaş diyemiyorum. Pendik Spor açısından inceleyeceğiz. Ya çok değişken performansları var. Hani potansiyel zaten en önemli küme düşme adaylarından bir tanesi de ama hani bakıyorsun bazı deplasmanlarda beklenemeyen deplasmanlarda puanı çıkarabiliyorlar. Hemen hemen her maçta gol pozisyonlarına giriyorlar. Gol de bulabiliyorlar açıkçası. Hani ortalamada zaten bir golün üstündeler. Hemen bir gol atmışlar maç bazında da. Yani o golü mutlaka buluyorlar. Büyük küçük fark etmiyor. Pozisyona da girebiliyorlar. Hani rahat da oynayacaklar bence şu bakıma kendi sahasındalar. Hazır da böyle Beşiktaş bulmuşken ne kadar son 2-3 maçta performansı iyi bile olsa mutlaka yine rakibi de pozisyonlar verecek Beşiktaş göreceğiz mesela. Ya bu maçın da gol ihtimalleri üzerine durdum dedim ya, potansiyel gol ihtimalleri oran riskine göre olabilecek maçları değerlendirmek istedim. Bu maçın da 2.5 üst riske değerlendirilir, risk atılabilir, denenir. Artık ne derseniz deyin buna. Öyle gördüğüm maçı tarafın risk olduğunu düşünüyorum. Canlıdan gidilebilir mi? Bu ihtimal de vardır. Canlıdan bakarsın kadro dizilişlerine, oyun mantalitesine. Pendik biraz mesela önde baskıyla falan başlarsa Beşiktaş'ın gol atma risk ihtimalleri daha da artar. Ki böyle maçta olabileceğini düşünüyorum. Pendik'in dediğim gibi çok yaslanmadan Beşiktaş'a basarak Bir oyun oynayabileceğinin ihtimalinden, Beşiktaş'ın daha çok geçiş oyunlarından gol atma ihtimali olabilir diye düşünüyorum. Ama bunlar biraz canlı kısmında, maç öncesi yorumum gol ihtimalleri üzerinde olacak bu maçla alakalı. Tabi ligimizde maçları sakat cezalı kısımlarını Beşiktaş'ta tabi cezalılar, kadro dışılar vesaire, işte Aboubakar'ı, Chamberlain sakatlığından dolayı oynamayacak. Masuaku yine Uluslar Kupası'nda. Aziz Ahmetoviç sakat. Colley de yine yok. O da milli takımda. Bunlar da eksikler Beşiktaş cephesinde diyelim ve geçelim. Hemen şöyle bakın nereden çıktı maç. Casa Pia Farense maçı. Ya bazen böyle çok fazla liglerde oynanan maçları istatistik ve veri anlamında incelediğimizde öne çıkan, öne çarpıcı veriler olduğu zaman yayınları alıp tavsiye edebiliyorum açıkçası. Hani Casa Pia'nın özellikle hani attığı 18 olabilir. Belki her maç ortalamasına baktığınızda bir golle de oynuyor olabilir ama pozisyon zenginliği açısından baktığımızda yani kalabalık defansının yine özellikle tek adam işte ileride, o da orta sahadan çok geride duruyor vesaire. Bu kadar kapalı oynayan bir takımdan oldukça az gol pozisyonuna girdiğini, oldukça az pozisyon ürettiğini görüyoruz. Bulunduğu sıra itibariyle de 7'ye aslında 23, o da yani kısmen defanslı iyi yapabiliyorlardı ama bu istatistik aslında son zamanlarda bozuldu biraz. Braga'dan 3 yemişlerdi hatırladım. Port'tan falan 3 yemişlerdi. O zor fikstürlerden bozuldu. Yoksa 15'lerde falan gidiyordu böyle yediği gol sayısı. Yani şuna değineceğim. Fransa'nın da zaten çok aşırı golcü takım olduğunu falan söyleyemeyiz ama onların istatistik anlamında, pozisyon üretme zenginliği anlamında bu ligdeki en alt takımlardan biri olduğunu belirteceğim. Yani totaline gelirsek tabii ki şöyle bir şey de var arkadaşlar. Şunu net bir şekilde belirteyim. 3 duran top olur, 3 gol çıkar. Bu ayrıkan dedim ya, analiz kısmındayım. Bize tüm veriler bu maçta gol ihtimallerinin az olduğunu gösteriyor. Ben yani 2.5 alt olarak tavsiye etmek istedim. Niye tavsiye etmek istedim? Oranda risk atılabilir gözüküyor. 1.60 oranı var 2.5 alt tercihinin. Bazen bunlarla da gidiyoruz. Örneğin son tavsiye ettiğim bu bültenlerde de 2.5 altlarda 3'te 3 gibi bir isabetle gidiyoruz. Bakın bunun da verilerini hani kendim de burada ne tavsiye etmişsem üst taraflar, altlar vesaire bunun istatistiğini de tutuyorum. Hangisinde daha başarılıyız, nasıl gidiyoruz, hangisinde daha çok ilerleyelim vesaire gibi. Hani orada açıp da bu direkt <laughs> konuşmuyoruz yani. Bunun bir altyapısı var, bunun bir verisi var. Düz mantık ilerlemiyoruz. Onu belirteyim. Ama dediğim gibi yani 3 duran top olur, 3 gol çıkar. Ben akan oyunu yorumlamaya çalıştım size. Akan oyunda çok pozisyon olmayacağı, beklentilerin altta kalacağı, pozisyon zenginliği alacağı maç olacaktır diye düşünüyorum. Böyle yorumladım. Alt tercihlerin daha önde olacağı falan bir maç geçebilir. İzleme zevki olmaz, onu söyleyeyim. Açıp da izlemeyin maçı. Geçelim. Başka ne söyleyeceğiz? Yorum kısmına değineceğiz. Ekstranın fazlasını gruplar üzerine idealleriyle, alternatifleri, yüksek misli yurt dışı kuponlarıyla birim belirterek 5000 kasa varsayımlı işte yapıyoruz bunu. 1000 birim, 1500 birim, 2000 birim vesaire gibi. Bunların hafta sonu zaten olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi gruplar üzerinde. Bunları değerlendireceğiz. YouTube üzerinden abonelik, üyelik alamayanlar için Instagram'dan iletişime geçebilirler. Bunu da not olarak düşüneyim. Çok fazla mesaj gönderiyorsunuz. Yayında söyleyeyim ki Bir kez daha belirtelim. Şimdi eski yeni selamlar demiş. Kral 22 Sabet derken nerede paylaşıyorsun bu paylaşımları? Full paket değil mi? Haftada bir paylaşım görüyorum, katıl demiş. Telegram grubundasın ya, oraya geleceksin. Telegram'da yapılıyor bu yurt dışı kuponları dostum. Full paketteysen Telegram'a geleceksin. Orada link var. Yurt dışı kuponlarımız Telegram grubu, full paket Telegram grubu üzerinde olmakta. Onu belirteyim sana. Mesela en son işte bir ilk yarı 1.5 alt vardı Ruslar Kupası'nda falan görmüşsündür. Belki Lizbon'un galibiyeti vardı. Bir maç daha vardı. Braga maçın 1.5 üstü vardı. O gruptan bahsediyorum eğer oradaysan. En son kuponda. Dün yaptığımız. Arsenal analizi var mı demiş. Yok. Arsenal kazanır büyük ihtimal, Crystal Palace oynuyor değil mi? Yanlış olmazsa ama hani son iki mağlubiyetin ardından nasıl bir tepki verecekler merak ediyorum. Ama kazanma ihtimali çok ön plandadır. Ama oranda 1.10-15'lerde kalmış. O risk alınabilir mi bilmiyorum ama kazanabileceğini düşünüyorum açıkçası. Sahil Mehmetov abi yayınlar demiş. Sağ olsun kardeşim. Mehmet Yıldırım iyi akşamlar demiş. Sağ olasın. Ertan Can'dan İzmir Buca'dan selam olsun. Bol şans demiş. Buca'ya selamlar. Teşekkürler. Tolga Sama yayınlar kardeşim, saatler olsun. Her gün canlı yayın olsa keşke. <laughs> Yine güzel bir hafta sonu olacağından eminim. Emeklerine sağlık olsun demiş değerli dostum. Tolga Sama çok sağ olasın güzel dileklerin için. İşte güzel bakan, güzel gören. Bu şekilde düşünüyor, her daim yanımızda sağ olsun. Eyvallah. Mehmet Yıldırım Leipzig Leverkusen maçı ne olur üstad demiş. Valla Leverkusen bu oyunda falan her maçı yani Bayern Münih deplasmanında da olsa yani Leverkusen denemesi yapabilirim diye düşünüyorum açıkçası ama hani o maç biraz canlıdan sanki daha mantıklı gibi, hani bir bakılmalı. Leverkusen Leipzig'in özellikle çok bu sene hani performans anlamında gelgitleri oluyor. Dengesiz bir takım açıkçası. Ama tabii bu Leverkusen karşısında bir bu Leipzig karşısında daha doğrusu bir Leverkusen denemesi olabilir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi oranlar falan biraz tatmin etmedi. Bültene gol ihtimalleri de çok düşük oranlarda kalmış. Yani maçın riskine göre falan. Bilmiyorum yani böyle 0-0 1-0'lık maç da olabilir ha, belli olmaz. Yani biraz izlemek lazım o maçı. Kilit de olabilir maç. Bir bakmak lazım. O yüzden ben de bülten almadım. Çıkarım çok net yapamadığım için. Başka ne diyelim arkadaşlar? Başka başka söyleyeceğimiz bir şey kalmadı. Ya bunlardan gol ihtimalleri üzerine kuponlar yapılabilir. Hep dediğim bir şey var. Sen işte 1.5 üstler kurtarıyordur yurt dışına alır geçersin ya da işte risk arttırırsın. Dilersin 3.5 üst gir, tekli tekli vesaire, artık nasıl değerlendireceksen ama ne bileyim böyle hani Bochum Stuttgart maçı, Genk maçı güzel duruyor sanki, bir ikili değerlendirme olabilir. Pendik Beşiktaş'ta alırım arttırırım ya da neden olmasın bir alt denemesi yapabilirim Casa Pia maçından. Bunlar da sizdedir. Daha başka söyleyeceğimiz bir şey kalmadı. Umarım kazançlı güzel bir cumartesi günü olur. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.